Arkadaşlar bugün sucuklu yumurta yapıyoruz.
Yumurta aldın mı sen?
Aldım. Abi benim ne suçum vardı? Karıştırıyoruz. Öyle. Yumurtalar çok.
Bunun içinde taze ekmek var.
Neyin içinde? Taze ekmek.
Çek.
Halele sinirleniyor bana.
Sinirlendim sana.
Sen kimsin lan? Sen kime sinirleniyorsun lan? Hı? Karşında sucuklu poy poyraz var lan. Bak gittikçe daha da sinirleniyor. Ben de sinirleniyorum lan. Ha, ben de sinirleniyorum ama. Böyle bir sorunumuz var. Ben de sana sinirleniyorum.
Gelemiyor mu?
Hayır, ben kendim bu ben kendim bu yaramazla baş ederim. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama. Hoş, sinirlenme lan. Heh. Ne? Niye geliyormuşum? Artık daha iyi. Dü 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 dü. İyi. İyi. Evet, yapıyoruz. Arkadaşlar niye bunlar böyle oldu? Şuna bak. Şuna bak. Şişti bunlar. Ters mi çevirmem lazım? Anneanne yumurtayı kırıveren mi? Karıştırıp duruyor mu zaten? Kamerayı düzeltelim. Öyledir. Bakın burada benim otuz iki tane olup sadece diplerinde minicik kalan su maymuncuklarım var. Ya şuraya bak lan.
Gördün mü yumurtayı?
Hayır.
Gördün mü?
Ha, kırıyor mu ya? Bak MasterChef. MasterChef iki. Bak tam ortadan he. Maşallah maşallah. Sinirleniyor. Sinirleniyor.
Anneanne bu beni öldürecek.
Öldürmez öldürmez.
Ya.
Açık iyice karıştır.
Tuz eklem. Tuz. Karabiber. Abiniz yapıyor işte ben bu işi. Abinizin özel sucuklu. Ya bir yürü git ya. Neresi özel sucuk? Al. Marketten aldığımız normal sucuk işte. Sen ne istiyorsun?
Yaptın mı?
Yaptım. Mükemmel oldu. Çık. Çık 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 çık. Çu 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 çu. Oldu. Sucuklu yumurtamın son hali. Nasıl oldu? Böyle gözüküyor ama böyle nasıl gözüküyor? Uf abimiz döktürdü abiniz. İşte hakiki. Hakiki sucuklu yumurtacı. Neyse. Ee, şöyle.
Zahmeti doyur bak. Ekmek durmayacak.
Tamam. Evet. Hakiki içinde özel sucuk yok. Ee, özel yumurta, koşan yumurta yok. Altı duran yumurta var. Tövbe tövbe. Oha! Videomuz bu. Burada bitmiş bulunmaktadır. Görüşürüz. Ki. Ki.